Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Tuna, bugün sizinle beraber pubg oynuyoruz. Ee, pubg Mobile oynuyoruz. Ee, bayağı güzel oynadığımızı düşünüyorum. Win alamadık, yapamadık. Ama iyi oynadığımızı düşünüyoruz arkadaşımla beraber. Hadi isterseniz videoya geçelim dostlar.
Ha, şimdi geliyor. Şuna penguenden buraya inen çok olur.
İnşallah. O, atla, atladığım gibi M dört buldum.
İçime öyle doğdu bugün. Ben ben niye şansımı sikeyim diyorum sanki. Bende şans yok. La adam bana iner inmez çanta veriyor. Adam çantayı da bayıltacağım.
Çantayla boğarsın ya.
<laughs> Kadınlar gibi. Ha, sikelle buldum.
O da iyi.
Sikelle. Yeni ismi bunda Sikelle. Gerçek ismi değişiyor mu?
Adam var mı? Ya ben şizofren.
Biz adam değil mi?
Sen değilsin.
Öyle.
O baba D B S buldu.
İyi bakalım dur o zaman.
Burada sekiz x var bu arada, kullanacaksın mı?
I got supplies.
Ver ver Scarlet'e takarım. Ver. Kullanırım.
Yukarı takılmıyor ki.
Taşak geçiyorum ben. Ne yapayım oğlum sekiz sekiz.
Ne bileyim, her keskin nişancın vardır diye.
Sen al da sana M yirmi dört bulak.
Burada da M dört var ha.
I got supplies.
İnşallah. Buna buradan şeye gidelim. Tokyo'ya.
Biz Tokilere gittiğimizde ölüyoruz hep.
Okula gidelim.
Gerçek adam bu arada bu. Yeni atladı. Havada kesin.
Benim artık isminden belli. İsmin de belli değil mi zaten? Var ya. İsmi nasıl isimdi lan? Şu iyi oyuncuların ismi olur ya, onu kopyalamış.
Bayıldı bu arada, arkadaşı atlayabilir.
Diyelim onun arkadaşını.
Ama büyük ihtimalle kaldırmaya gidiyordu ya.
Otur. Bence onlar iki kişidir. Oğlum M dört nerede lan?
Dur. Geçmişe gel, işareti tıkla. Nerede olduğuna bakarsın.
Ha, gördüm. Gördüm, sandığın içindeymiş. Onun yüzü şey, bunlar kankası gelir buraya. İnşallah maşallah yok mu? Gelecek.
Gelsinler. Bende D B S var.
Bugiyi alayım da alana geçecek yavaş. Bunlar sanki ben bir ses aldım da araba sesi.
Az kaçıyor.
Yok sıfır. Senin olduğunu biliyor. Gel lan.
Biraz loot'a ihtiyacım var.
Gel lan, sünnetsiz arabası buldum. Gel.
İşaret fişeği bulacağım, bekle.
Ay ermiş ama.
Ben şu kestiğim adama gidiyorum. Onda iyi bir set vardı. Set çalacağım.
Neredeydi ki?
Şurada bir yerdeydi.
Marked a location.
Git sen oraya, sen git.
Ama nasıl?
Lan! Aldı ya.
Seti yok lan adamın.
<laughs>
Acaba bize verilmeyen setlerden mi lan? Sağ kulesine bir bakış atayım.
O benim kestiğim adam.
Hani adam? Aa, beni de kestiler. Bura dolu. Bir bana ben de bak. Gel lan acil gel bak.
Watch out!
Baba.
Bekle ben gidiyorum. Kim lan bu?
Lan mal tekerleğin al.
Bekle.
Az önce öldürdüğün adam senin öldürdüğün adam biliyor musun?
He.
Tamam bana gel. Onu bu Tuna geliyor Tuna. <laughs> Gel bana gel.
Geleceğim. Kanka tutamam yok ya. Bir sallanıyor ekran.
Ben dedim aha ben bitirdi adam.
Bak ya, seni kim bitirebilir oğlum? Ben varım burada ben.
Buraya geçti. Gel can. Buraya geçecek de o bugün patlayacak neredeyse. Gel. Hı. Salak. Ben aslında beni vuramadım. İki tane arabayı taradı. Tekerlerin arkaya geçtim ya.
Babuş nasıl oynadık?
Oynadım.
Kitin var mı?
Oğlum ben Hı, yok ben şey basarım ya. Basıyorum.
Yok yok gel gel, bende var çünkü de. Fazla fazla var. Diğer adamın lootuna bakacağım bir de. Hemen bir tutamak alacağım ya, çok şey. Neyim eksik? Her şeyim tam. Aferin oğluşuma. Şu adamın tekrar bir setine bakacağım. Kaldırma nerede? Heh, bekle şimdi. Adamın seti var mı yok mu? Adamın seti yok kanka. Bak. Adamın seti çok iyiydi ya. Firavun gibi bir şey vardı adamda. Neyse gel. En yakın. Tamam. Ben işaretlediğim yere gidiyorum ben.
Burun ise girilmez ya. Etrafından dolanılır. Çok karışık bura.
Bayağı.
Araba araba kullanmayayım ya.
Anlatayım.
Kendimi orada kaldırdım.
Marked a location.
Burada ne bok olacaksa sanki daha mı? Böyle şey demeyeceğiz. Değil şey yaptım lan. Dürbünü ayarladım dur. Şimdi ne çıkacak baktım da. Kusura bakma elim çarptı.
Olmaz.
Olmayacak zaten yanlış bakamadım.
Kes lan.
Konuşma lan.
Canlanma paket kuponum var benim. Gidelim de açalım, kullanalım onu.
Açsana aç. Aç aç.
Marketten açacağız ya.
Lan ne kadar ötlek adamsın ya.
Render aldı. Önümüzde falan adam var büyük ihtimalle.
Ben bu bombayla silah sesine gelmedilerse şeydir. Çok iyi oyuncu değil ki.
Marked a location.
Baba.
On my way. Enemies ahead.
Buna orada araba olması normal değil.
Marked a location.
Güvenli.
Hı. Bu araba şey, büyük ihtimal benzini bitmiş araba. Burada araba doğmaz çünkü, olmaz.
On my way.
Ha, git de
Arkadan sıkıyorlar, araba geliyor. Araba geliyor.
Watch out!
atla gel kaçalım.
Ne kaçacağım dur.
Tamam sen git. Ben şu kuponu kullanacağım. Bileti kullanacağım. Gelirim yanına. Bot değil mi o?
Dur kendi adamlar.
Ee,
Onun peşine düştü arabayla.
Watch out!
Olur. Dolu çalma.
geliyorum yanına.
Help!
Gelme, gelme, gelme.
Gelemiyorum. En yakın kaldırma Toki'nin oradaki var. Gideyim oraya. Şu arabanın üstünü kapatayım. Kap- kapanmıyor. Neyse.
Buraya gelirsen saat tutamam. Dört kişiler Tuna. Gidiyor. Seni sikeceğim oğlum. Seni sikeceğim. Yumrukladım ben ilk önce sonra öldüreceğim.
Şuradan M yirmi dört falan çıkarsa sen istersen buraya atla.
Marked a location.
Büyük ihtimalle kaldırma dolu. Evet dolu. Araba falan var. Arabaya bir vurdum.
Şimdi adamlar bize vurmaz.
Var.
Hay maşallah.
I'm recalling a teammate.
Ben direkt seni çaldıracağım. Ç- kaldıracağım.
Thanks.
Buraya geliyorum bekle. Seni öldüreceğim.
Help!
Aa, yanım varmış lan benim. Sen kaç kaç, uzaklaş bayağı.
Geleyim mi?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ya aslında Polya'da, Polyana'daki kaldırma şeyinden kaldır istersen beni.
Beleş araba da aldım.
Beni süreceğin arabaya. Hadi lan, bir dakika var.
Geç.
Sen boş ver, direkt kaldır.
Allah.
Savaşma ola-, ola-, olasılığımız vardır.
I'm recalling a teammate. Please recall me.
Thanks.
La ben kaçar sen de kaç.
Nereye?
Help!
Abo.
Kaç kaç siktir git siktir git. <laughs> Adamlar sağlam pusu atmış.
Atarlar.
Gel.
Enemies ahead!
Oradan nasıl onu basabiliyorsun lan?
Enemies ahead!
Alan çok...
Emanet bende, rahat ol. Emanet bende, rahat ol. Düşmana dikkat!
Marked a vehicle. There can only be one winner. Let's go.
Ayıkın oğlum, ayıkın biraz. Ayık.
Ya ölsen ama ya. Kaç tane pompalı sıktım, ölmüyor ya. Canı bir ya.